Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kelimeyi üç kısma ayırmıştık. İsim, fiil ve harf olmak üzere toplamda üç kısmın iki kısmını bitirmiştik. İsim ve fiil konusunu bitirdik. Şu an ise harf konusuna geldik. El harfu. Harf yalnız başına bir mana ifade etmeyen, isim ve fiillerle beraber bulunduğunda bir mana ifade eden kelimedir. Demek ki harf tek başına kullandığımızda bir anlam ifade etmiyor. Ama eğer ki isim ve fiillerle beraber bulunursa, isimlerle veya da fiillerle beraber kullanılırsa o zaman bir mana ifade edebiliyor. Bu tarz kelimelere harf diyoruz. Yalnız başına bir mana ifade etmiyor. Sadece isim ve fiillerle beraber kullanıldığında bir mana ifade ediyor. Mesela atıf harfi olan vav mesela ve anlamına geliyor. Ama tek başına kullanıldığında bu manayı ifade etmiyor. İsim veya fiille beraber kullanıldığında anlam ifade ediyor. Mesela harfi cerlerden fi, de, da, içinde gibi anlamları ifade ediyor bu fi. Ama tek başına kullanıldığında bu anlamları ifade etmiyor. Cümle içerisinde kullanıldığında o zaman bir anlam ifade ediyor. Mesela istifham edatı hel. Bu hel soru edatıdır. Tek başına mı, mi anlamlarını ifade etmiyor. Ama cümle içerisinde kullanıldığında işte o zaman bir anlam ifade ediyor. Harflerin özelliği budur. <clears throat> Harflerin kısımları. Bunlara tabi huruful maani. Zaten bu bahsettiğimiz harfler huruful maani bahsediyoruz. Yani cümle içerisinde kullanıldığında bir anlam ifade eden harfler anlamında huruful maani. Biz burada huruful hicaiden bahsetmiyoruz. Yani hece harfleri elif, b, t, s, cim, h, h bunlardan bahsetmiyoruz. Hani bu tarifini yaptığımız harf var ya, o hece harflerinden bahsetmiyoruz. Burada maani harflerden bahsediyoruz. Yani mesela lam, fi, kaf, hatta, rubbe bu tarz harflerden bahsediyoruz. Cümle içerisinde kullanıldığında cümle bir anlam katan harflerden bahsediyoruz. İşte bu maani harflerin bunların kısımlarını zikredeceğiz inşallah.
İsimlerle kullanılan harfler var. Evet, isimlerle kullanılan harfler var. Ondan sonra fiillerle kullanılan harfler var. Bir de hem isim hem de fiillerle beraber kullanılan harfler var. Bunları işleyeceğiz inşallah. İlk etapta isimlerle kullanılan harfler. Yani el huruful muhtassatu, has olan harfler. Bil esmai, isimlere has olan harfler. Tis'atu aksamin, 9 kısımdır. İsimlere has olan harfler 9 kısımdır. Tis'atu aksamin. Burada dikkat ederseniz bu mim harfinin altında bir esre bırakmış. Yanına iki esreli o tenvin iki esreli olarak yazılmış. İşte bu mim harfi altında iki esreli tenvin olması lazım. Aksamin. Orada artık baskı hatası olmuş. Onu kitabınıza düzeltirsiniz. İsimlerle kullanılan harfler, yani isimlere has olan harfler 9 kısımdır. Birinci kısım huruful cerri, yani harf-i cerler. Bu harf-i cerler nelerdir? Onları işleyeceğiz inşallah. Bu harf-i cerler isimlere dahil olurlar. Ondan sonra ismin manasını o fiile çekerler. Cer çekmek anlamında. Bunlar mesela merartu bizeydin dediğimizde o bizeydindeki o ba harfi Zeyd'i, o ismi ne yapıyor? Onu merartuya çekiyor, oraya bağlıyor. İşte o yüzden bunlara huruful cerri demişiz. Peki cer harfleri nelerdir? Birincisi ba'un, yani b harfi var ya, harfi cer b şeklinde kullanılır. Harekesi daima keseri gelir b. İkincisi min, sonra ile, an, ala, lamun. Burada lam demiş, yok sukun olmaması gerekiyor. Mesela ba'un, lamun, kafun diyoruz ya. Burada lamun, o mimin üzerine sukun, onu kitabından kaldırsın, sukun değil, onu iki öteli tenvin yaparsınız. Lamun, harfi cerden bir tanesi lamdır. Li şeklinde yazılır. Eseri yazılır li. Ondan sonra fi, kafun, bir de kef harfi var. Hatta var, rubbe var, vavul kasem var. Yani yemin edatı olarak kullanılan harfi cer vav var. V olarak yazılır. Ta'ul kasemi var. Kasem için kullanılan T harfi T diye yazılır. Haşa var, muz var. Ondan sonra munzu var. Hala, ada, levla, key, lealle gibi. İşte bunlar harfi cer olarak kullanılan harflerdir.
Tabi bu key mesela harfi cer olabilmesi için bu keyden önce lam var ya, bu lam, harfi cer lam. O lam lafzen veya takdiren bulunmaması gerekiyor. Yani likey şeklinde olmaması gerekiyor ki kendisi harfi cer olabilsin. Çünkü eğer bu keyden önce lam varsa likey artık lafzan olsun takdiren olsun fark etmez. Eğer lam varsa o zaman bu key masdariye harfidir. Key nasibedir, masdariyedir. Harfi cer değildir o zaman artık. Bunlara huruful izafe yani huruful idafeti de deniliyor. Harfi cerlerini unutmayalım. Diğer bir ismi huruful idafeti ismi de verilmiş. Yani idafe yani şey yapıyor. Bunlar ekliyor, ilave ediyor. O fiil isme ne yapıyor? Harfin manasını oraya ilave ediyor. O yüzden bunlara huruful idafe de denilmiş. Tabi bu harflerden bazıları yani bunlardan bazıları isim, bazıları da fiil olarak kullanılır. Bu saydığımız harfler. Bunlardan bazıları yani harfi cer olarak kullanıldığı gibi bazen de isim olarak kullanılıyor. Bakınız edatlar bölümüne. Yani nahiv ilminde edatlar konusuna bakın. Mesela örnek vereyim. Şerhül Mughni kitabında Babul Harfi ve Molla Cami kitabında Babul Harfi gibi konulara bakabilirsiniz. Tabi anlatacağız. Hangileri bazen isim olarak kullanılıyor, hangileri bazen fiil olarak kullanılıyor. Onları söyleyeceğiz. Çok güzel bir kısımlandırma yapmış. Yani ilk başta harf-i cerlerin hangileri olduğunu söylüyor bize. Sonra bunlardan mesela bazıları isim, bazıları fiil olarak kullanılıyor. Şimdi bize onları söyleyecek. Not 1 olarak diyor bazen isim olarak kullanılan harf-i cerler. Bu sayacağı harf-i cerler bunlar hem harf-i cer olarak kullanılıyorlar. Bazı durumlarda da isim olarak kullanılıyorlar. Mesela an, ala, kafun yani bu kef harfi, muz, munzu bunlar harf olarak kullanıldığı gibi isim olarak da kullanılıyorlar. Bunların detaylı halini mesela yine Şerhül Muğni'de Babul Harf'te hepsi detaylı bir şekilde bütün hepsi sayfalarca anlatılıyor. Bir de bazen fiil olarak kullanılan harfi cerler var. Bunlar da hala, ada, bir de haşa. Üç tanesidir. Bunlar hem harfi cer olarak kullanılıyor hem de fiil olarak da kullanılıyor.
Şimdi bu harfi cerlerden her biri mesela farklı anlamlarda kullanılıyor. Şimdi hangileri ne için kullanılıyor onları bize söyleyecek. Daha doğrusu şimdi bu söyleyeceği harfler için bu böyle geçiyor. Bunlar aynı zamanda hem harfi cerdir hem de yemin harfleridir. Onlar söyleyecek. Ama şu an ikinci kısma geldik. Sen dedik ya harfler 9 kısımdır. Birinci kısım bitti. Harfi cerler konusuydu. Bunlara diğer bir ifadeyle huruful idafe diyorduk. Bu konu bitti. Şimdi harflerin ikinci kısmına geldik. Ehruful kasemi. Yani kasem için, yemin için kullanılan harfler. Bunlara yemin harfleri diyoruz. Yemin için kullanılan harfler vavun, bir tanesi vav'dur. Ve vallahi. Bir de baun, ba'dır. Mesela bi, billahi. Diğeri de ta'un, ta harfidir. Tallahi. Bu vav, ba bir de ta. Bu üç tane harf kasem için kullanılır. Yani yemin için kullanılır. Harflerin kısımlarından üçüncüsüne geldik. İstisna harfleri var mesela. Hani ancak, hariç gibi anlamlara gelen istisna harfleri. Ehruful istisna diyoruz bunlara. İstisna harfleri. Bunlar da şunlardır. İlla, hala, ada, bir de haşa. Bunlar istisna için kullanılan harflerdir. Evet. İstisna için kullanılan harflerdir. Bir de harflerin kısımlarından dördüncüsü ise nida harfleri. Nida harfleri. Mesela örnek, buna bir örnek verelim bu istisna harflerine. Mesela ma ca'ani pardon ca'nil kavmu, mesela ca'nil kavmu illa Zeyden. Ca'nil kavmu, kavim bana geldi, o topluluk. İlla Zeyden, Zeyd hariç. Zeyd hariç kavim bana geldi. İşte mesela bak istisna olarak kullanılmış. Bir de nida harfleri var. Ehrufun nidai. Nida u demiş, o dama yanlıştır. Orayı düzeltirsiniz. Ehrufun nidai. Nida harfleri. Nida yani sesleniş anlamına geliyor. Seslenmek, çağırmak gibi manalara geliyor. İşte çağırmak için kullanılan harfler anlamında. İşte harflerin bir diğer kısmı da bu nida harfleridir. Peki bunlar nelerdir? El hemzetu, birincisi hemzedir. E şeklinde gelir. E. E Zeyd yani çağırıyorsun Zeyd'i. Ey Zeyd anlamında. Hemze yakındakini çağırmak için kullanılır. Hemzedir, ya'dır. Bir de e, E, bu da var. Hani bu e nida harfi olduğu mesela öyle alt seviye kitaplarında geçmez bu. Mesela Suyuti kitabında geçiyor. Hurufun nida konusunda bu nida konusunda şey yapılıyor. Nida harfleri sayılırken bir tanesi de bu e, bu da sayılıyor. Bu da nida harfidir. Ondan sonra ey, eya, heya, bir de ve. Bunlar hepsi nedirler? Nida harfleridirler. Evet, harflerin kısımlarından beşincisi de el ahruful müşebbehetu bil fi'li. Yani huruful müşebbehe bil fiil. Fiile el müşebbehe benzetilen harfler. Fiile benzetilen harfler. Mesela bunlar hangi yönden fiile benzetilmiş? Bunu daha sonraki derste de yine zaten detaylı olarak da işleyeceğiz. Şöyle fiile benzeme yönleri. Mesela önce fiile benzeyen harfler nerede söyleyelim? İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, bir de lealle. Bunlar fiile benzeyen harflerdir. Ve hangi yönden fiile benzetilmişler? Mesela fiil en az 3 harflidir. Bunlar da bak en az 3 harflidir. Bu şeddeli olan 2 harf sayılıyor. Fiil en az 3 harfli, bunlar da en az 3 harfli. Fiil madi mesela sonu fetha üzerine mebnidir. Bunlar da bakıyoruz inne, enne sonu bak fetha üzerine mebnidir. Bunlar da sonu fetha üzerine mebnidir. İki. Bir de bunlar fiil manasını ifade ediyor. Fiile benzemesinin üçüncü yönü fiil manasını ifade ediyor. İnne ekkede manasında, enne tahakkaka manasında, keenne uşebbihu, lakinne estedriku, böyle fiil manasına geliyorlar bunlar. <coughs> Evet, bir de bunlardan mesela enne fiil veznindedir. Enne medde vezninde, medde. Ondan sonra inne firra veznindedir. Fiil vezninde geliyorlar. İşte böyle bu yönleriyle bunlar fiile benziyor. Bir diğeri de fiile benzeme yönlerinin sonuncusu da fiile damir bitişir. Mesela nasarahu, innehu, buna da bitişiyor. Ennehu, keennehu, lakinnehu, leytehu, leallehu vesaire. Bunlara da damir bitişiyor. İşte bu fiile benzeyen harfler bu yönleriyle, bu harfler bu yönleriyle fiile benzetilmişler.
Fiile benzetilmişler. Fiilin iki ameli var. Fiil darabe zeydun amran. İlk başta ne yapıyor fiil? Raf. Darabe zeydun. Raf ediyor. Sonra nasb. Amran. Darabe zeydun amran. İlk başta raf, sonra nasb. Fiil bu ameli yapıyor. Bir de şu ameli de yapıyor. İlk önce tam tersi, yani ilk önce nasb, sonra raf amelini yapması. Mesela darabe amran zeydun. Amri Zeyd'den önce zikrediyoruz. Darabe amran zeydun. İşte önce nasb amran, sonra raf zeydun. İşte fiilin asli ameli o darabe zeydun amran. Asıl olan budur. Önce fail gelmesi, sonra mef'ul zikredilmesidir. Ama bazen ne yapılır? Mef'ul failden önce gelebiliyor. O da fiilin ikinci bir amelidir. İşte fiile ne yaptık? Asli ameli fiile verdik. Bunlar da fiile benzetildiği için o ikinci ameli de bunlara verdik. O yüzden bu fiile benzetilen harfler, bunlar ismini nasb ediyor, haberini raf ediyor. Önce nasb ameli, sonra raf. O yüzden bunlar fiile benzetildiği için fiilin ikinci ameli olan önce nasb sonra raf bu harflere verilmiştir. Evet. Bir de müfacee. Müfacee harfleri, yani sürpriz harfleri. Harfa el müfacaati. Bunu da harfanidir. Harfani. İki tane harf. İki tane harf anlamında. Ama bu kelime kendisinden sonra gelen bu el müfacee <clears throat> kelimesine idafe edildiği için idafe esasında nun düşer. Harfani demiyoruz. Harfel idaf müfacaati. Müfacee harfleri. Yani ansızlığı, birdenbire anlamını ifade eden harfler. Bunlara müfacee harfleri diyoruz. Nelerdir? İza'dır, bir de iz'dir. Bu ikisidir. Bunlar hakkında güzel bir not vermiş. İza isim cümlesinin başında kullanıldığı zaman, bulunduğu zaman bu iza isim cümlesinin başında gelirse, yani başında bulunduğu zaman işte o zaman müfacee harfi olur. İz ise beyneme, ondan sonra ve beyne, bunlardan sonra. Bazen de lem yeket bir de ma kâde kelimelerinden sonra geldiği zaman müfacee harfi olurlar. Evet, bakınız edatlar bölümüne, yani nahiv kitaplarından edatlar bölümüne bakınız. İz ve izi hakkında konuşuyor. Mesela Hallül Maakid kitabı, ondan sonra Muğnilevi kitapları vesaire bu konuyu detaylı bir şekilde anlatıyor. Demek ki <clears throat> İza ne zaman müfacee harfi oluyor? Eğer isim cümlesinin başında bulunursa, isim cümlesinin başında bulunursa işte o zaman müfacee harfidir.
İz ne zaman müfacia harfidir? Bu iz eğer ki beynemadan sonra gelirse veya beynadan sonra gelirse, bazen de lem yeked kelimesinden sonra gelirse, bazen de mâ kâde kelimesinden sonra gelirse. Evet. Beynema nahnu culusun istala aleyna. Mesela hadiste geçiyor ya, o Cibril hadisi, meşhur bir hadis var. O beynemadan sonra iz kullanılmıştı o hadiste. Beynemadan sonra iz geliyor. O iz müfacia harfidir. Biz mesela hadiste şöyle diyordu. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte oturuyor iken iz ansızın birden bir adam göründü. İşte bak bu iz orada müfacia anlamını ifade ediyor. Harfin kısımlarından yedincisi ise harfe tafsili. Tafsil harfleri. Burada da yine aynı şekilde normalde harfanidir. İki tane harf anlamında. Harfani kendisinden sonra kelimeye idafe edilince onun düşüyor. Harfe tafsili olmuş oluyor. Tafsil yani detaya inme için kullanılan harfler. İki tanedir bunlarda. Bir tanesi immadır, diğeri de emmadır. Yani mesela bir şeyi kısımlandırırız. İmma ya bu ve imma ve de şu. Ya bir de veya anlamda kullanılıyor. Taksim yapıyor, kısımlandırma. Bir de bazen de tafsile giriyor. Mesela işte ya şu, ya şu, ya şu böyle tafsil yapıyor. İstediğini seç anlamında. Ya veya anlamına geliyor. Emma ise hani ona gelince mesela diyor işte şu şu şöyle ha emma Zeydun, Zeyd'e gelince Zeyd şöyledir. Ve emma Bekrun, Bek şöyle huyları var. Ama ve emma Amrun, Amrun ona gelince o da şöyle şöyle özellikleri var. Yani burada tafsil için kullanılır, detaya inmek için kullanılır bunlar. Ama işte ona gelince anlamını ifade ediyor. Harfin kısımlarından sekizincisi de tembih harfleri. Ehrufu tembihi, yani uyarı için kullanılan harfler. Uyarı için kullanılan harfler. Bunlar nedir? Ha'dır. Burada emma demiş, o şeddeli değil, o yanlış yazmış. Onu düzeltin. Ema, ema şeddesizdir yani ya. Bir de eladır. Bu hepsi de her biri dikkat edin anlamında kullanılıyor. Ha entum falan ve te ema falan bunlar kullanılıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de, hadiste, şiirlerde, Arap kelamda bunlar tembih harfleri olarak kullanılıyorlar.
Harflerin kısımları toplamda 9 tane olduğunu söylemiştik ve geldik dokuzuncusuna. Dokuzuncusu da harfu tarifi, tarif edatı bir tanedir. Harfi tarif, yani o da eliflamdır. Bu el takısı. Tarif edatı bu el takısı. Buna el elifu ellamu. Araya bu çizgi çekmiş sanki ayrı şeylerdir diye. Hayır, orada o çizgi çekilmesi doğru değil. Şöyle deniliyor. El elifu vellamu. Orada vav ekliyoruz. El elif vellamu, yani bu el takısı, elif lam. El elif ve lam, bu el takısı tarif edatıdır. İşte buraya kadar olan bölümde isimlerle birlikte kullanılan harfleri işledik. İnşallah bir dahaki dersimde de fiillerle birlikte kullanılan harfler nelerdir onu işleyeceğiz.